Saygıdeğer Küplüceli kardeşlerim, karşıda gördüğünüz ada sekiz yüz iki ada dokuz parsel. Tam seksen dokuz bin metrekare. seksen dokuz bin metrekare bir araya gelip kentsel dönüşümü gerçekleştirmez, gerçekleştiremez. Olmaz diyorlardı. Parseller ifraz olmaz. İlla üçte iki çoğunluğu sağlayacaksınız. Ben de emlak uzmanı olarak mutlaka parseller ifraz olmalı diyordum. Buyurun kardeşlerim. Parseller ifraz oluyor mu? Oluyor. Hani olmazdı? Bina sahiplerini bir araya getirme şansınız var mı? Yok kardeşlerim. Kim ki kentsel dönüşümü istiyor, inşaat istiyorsa, parselinde bin metre, bin beş yüz metre bir araya gelebiliyorsa, orası da konut alanında kalıyorsa korkmayın kardeşlerim. Gidin belediyeye, müracaatınızı yapın, bunun önü açıldı. Bu konuda Üsküdar'ın on altı mahallesinde emlak uzmanı olarak sizlere hizmet etmeye hazırız. Kentsel dönüşümü gerçekleştirmek için ne lazım? Bir uzman lazım. Deniz gören yerlerde yüzde altmış bina sahibi kardeşlerimize oran vermek kaydıyla üst düzey müteahhit firmalar dostlarımız var. Finansmanı çok yüksek. Bizim sözleşmelerimizde süre belli olacak. Mutlak sizin avukatınız olacak. Cezai şartlar olacak. Finansmanı yüksek olacak. Başlangıç ve bitiş tarihlerimizi bileceğiz. Üçte iki çoğunluk sağlanacak şu kadar zaman içinde. Sağlanmazsa parseli ifraz edeceğiz. Bitiş tarihimiz ve iskan. Bunları mutlaka sözleşmelere belirteceğiz kardeşlerim. Noter sözleşmesinden önce iyi niyet sözleşmesi yapacağız. Bu niçin? Bu sizi korumak için kardeşlerim. Sizler razı mısınız, değil misiniz? Önce prensip anlaşmasına varacağız. İyi niyet sözleşmeleri yapacağız. Belli bir süre içinde çalışmalarımızı bitireceğiz. Binalarımızın şekilleri, alacağımız oranlar, daire ebatlarımız belli olacak. Hangi katta, hangi daireyi alacağız, bu paylaşımı da yapacağız. Ondan sonra notere gideceğiz kardeşlerim. Başka türlü kesinlikle imza atmayın. Bina sahibi kardeşlerim, ben bir uzman olarak sizin yanınızdayım. yüzde altmış oranı niye alıyorum?
Sizi düşünerek alıyoruz kardeşlerim. Çünkü bir emek vermişsiniz, binalarınızı yapmışsınız. Arsa sahibi kardeşim, seni de düşünüyorum. yüzde elli kat karşılığı vermen senin avantajına. Neden biliyor musun? Yıllarca çünkü imarı beklersin. Boşuna vergi ödersin. Bir an önce konutun dönüşsün. Konutuna kavuş kardeşlerim. Bu dengeyi kurmamız lazım. Bu dengeyi kuracağız. Doğru olan ne ise harfiyen uyacağız kardeşlerim. Çünkü doğru bir tane. Biz bu dünyada, öbür dünyada hesap vereceğiz. Hesabımız temiz olsun kardeşlerim. Onun için ben sizden rica ediyorum. Mutlaka kendi avukatınız olsun. Kendi avukatınız olmadan hiçbir yere imza atmayın kardeşlerim.